Hello. Bugün sizlerle birlikte abonelerimin gönderdiği o paranormal olayları okuyoruz. Arkadaşlar bu arada, bu, bu arada gerçek, kendi kanalımdan uydurmadım. Ee, hatta iki tane var. Mahallemdeki bir kızın kuzeni ve kendisinin yaşadığı paranormal olay var. Ayrı sayfalarda. Bugün bunları okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Abla lütfen bunu oku. Tamam canım. Ben bu aralar çok fazla korku filmleri izliyordum. İzleme. Abi izleme. Bir kere de yalnızdım. Annem bir köye gitmişti. Ben de korku filmi izlemiştim. Sonra korktum ve yattım. Sabah uyandığımda ise ellerimde kanlı kına vardı. Doğru, çok kötü biliyorum. Çok kötü bir şey. Ben çok şiddetli bir şekilde çığlık attım. Hemen annemgil geldi. Annem nasıl geldi? Köyde değil miydi? Bilmiyorum ama annemgil geldi diyor. Annem köyde değil miydi? Gal ha yok. Uyudu. Sabah kalkmış, ona gelmiş. Annem geldi. Silmeye çalıştık ama olmadı. Hemen hocaya gittik ve bana cinin gelini olduğumu söyledi. Seviliyorsun. Esma abonenim. Çok sağ ol aşkım. Öncelikle ben de seni seviyorum ama ya ben bu hikayeyi biliyorum. Galiba sen cinin gelini olmuşsun. Çok güzelsindir. O yüzden seni cinin gelini olarak kabullenmişlerdir. Aşkım sen sürekli böyle hoca git gel, olur mu? Şimdi kiraz olan bir kız. Kızınkini okuyoruz arkadaşlar. İsmim Kiraz abla. Bunu babaannemgil yaşamış. Onlar eskiden tarlaya giderlermiş. Eşeklerle sabah erkenden çıkmışlar. Eşek incir ağacının oraya geldiğinde hiç kıpırdamamış. Sadece oraya bakmış. Sonra sabah ezanı okunmuş. Artık her gün oradan dua okuyarak geçmişler. Orada ne gördüklerini hala bana anlatmadılar. Seviliyorsun. Galiba orada şey olmuş. Cin falan görmüş olabilirler. Çünkü bak hayvanlar bu tür şeyleri hissedebiliyor. Ben de şöyle bir anı yaşadım. Bunu benim büyük büyük dayım yaşamış. Onlar böyle develerle falan eskiden giderken bir şey görmüşler ağacın orada. Böyle dönüyor. O var. Bilmiyorum. Galiba büyü yapılmış olabilir ama bu cinlerle ilgili bir şey. Neyse bu kadar da ki hikayeydi. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.